Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun diliyorum sevgili dostlarım. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin, sizden ricam. Kanalıma abone olmak isterseniz de eğer zil bildirimini tüm işaretleyerek kanalıma isteyen herkes abone olabilir. Beni herkes izleyebilir arkadaşlar. İzleyene özel çünkü açılım yapıyorum. Abone olanlar, abone olmayanlar hiçbir şekilde ayırt etmiyorum arkadaşlar. Ben öyle söyleyeyim, size izleyebiliyorsunuz. Fincanınıza da ve tabağınıza da bakacağım. Dileğiniz olacak mı olmayacak mı onu da söyleyeceğim size. Bakalım neler çıkacak. Başlıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. Emeklerim karşılığında çok güzel bir şekilde veriyorsunuz zaten görüyorum. Bakalım neler çıkacak. Evet bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim size görün bakın. Şöyle bakın. <clears throat> Bakalım neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar 5 ve 6 rakam var biliyor musunuz? 56 yaşlarında burada bir bayan var. 3 gün, 3 hafta, 3 ay içerisinde size bir şey getirecek bu. Artık bu yaşlardaki bayan bilmiyorum ne getirecek ama kapınıza kadar gelecek ve size bir şey getirecek arkadaşlar. Bu getireceği şey bayağı böyle bir sevineceksiniz ama öyle böyle değil, bayağı sevineceksiniz. Bakın Şubat ayındayız. Şubat 2023 yılındayız. Mart ayında 2 tane anahtar alıyorsunuz. Bakalım nasıl anahtar olacak. Gözyaşlarınız var. <clears throat> Bunlar diniyor dostlarım. Yani çok güzel gözyaşlarınız çıkmış. Ama bunlar mutluluk gözyaşlarınız. Bunlar da diniyor. Hemen işe koyulacaksınız. Çok güzel gözyaşlarınız var. Mutluluk gözyaşları, öyle söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim, kafanızı karıştıran biri olmuş son zamanlarda. Yani ben bir iş yapacakken kafamı karıştırdı, işim de çorba gibi oldu, karıştı diyorsunuz. O yüzden kafanızın karışmasına kimseye izin vermeyin dostlarım. İzin vermeyin ki daha dikkatli, pür dikkatli işinizi gücünüzü yapın. Yani eğer biri sizin kafanızı karıştırıyorsa zaten sizin yükselmenizi istemeyen kişilerdir. Bunlara taviz vermeyin dostlarım, öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar 4 tane dikili ağacınız var. Siz 4 konuda çok güzel bir zenginlik yaşayacaksınız. Maddi olur, manevi olur, aşk olur, evlilik olur, para olur, iş olur. 4 konuda dediğim gibi büyük bir zenginlik yaşıyorsunuz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Burada arkadaşlar yama yapıyorsunuz, yine bu sökülüyor. Yani biriyle aranızda dikiş tutmuyor. Yani yama yapıyorsunuz, bir sürü dikiyorsunuz, üst üste dikiyorsunuz, yine olmuyor. Yani aramdaki bu olmuyor, kıvılcım olmuyor diyorsunuz. Dikiş tutmamış yani. O yüzden bir daha artık o dikişi dikmeyeceksiniz arkadaşlar. Madem dikiş tutmuyor, ben de dikmeyeceğim artık diyorsunuz ve dikmeyeceksiniz de.
5. ay çıkmış burada. <clears throat> 5. ay arkadaşlar. 4 tane mucize konacak hayatınıza. Size ve ailenize dahil olabilir buna. 4 tane 5. ayda mucize konuyor. Hadi hayırlısı bakalım dostlarım. Sabrettiğiniz konular var. Sabrettim, bekledim. Zamanı gelmiş, eli kulağında. Artık sabretmeyeceksiniz. Olacak inşallah dostlarım. Şöyle söyleyeyim, 15 ya da 20 gün sonra arkadaşlar ufak ufak böyle size bir güzellikler bulacak. 15 ya da 20 gün sonra dostlarım. Birine çok kızıyorsunuz, bağırıyorsunuz, çağırıyorsunuz ama hak etmiş yani. Bir düzelsin kendini diyorsunuz. O yüzden bağırıp çağıracaksınız. Bazı şeylerden onu böyle geri çekeceksiniz ki burnu sürtsün diye arkadaşlar. Daha iyi olacak ama. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Birine çok üzülüyorsunuz siz. Ama bu üzüldüğünüz gibi de olmayacak arkadaşlar. Yani çok üzülüyorsunuz, şey yapıyorsunuz ama üzüldüğünüz gibi olmayacak yani, onu söyleyeyim size. Yani ben bu kişiye boş yere üzülmüşüm. Meğersem beni kandırmış, böyle timsah gözyaşlarıyla kandırmış diyorsunuz. O yüzden artık onu hiçbir şekilde tınlamayacaksınız. Artık kime güveneceğimizi de şaşırdık arkadaşlar. Gerçekten yani kandıranlar oyuncu olmuş çünkü. Şöyle söyleyeyim, 4 ya da 5 hafta içerisinde arkadaşlar siz ufak tefek böyle bir değişim olacak hayatınızda. Bu değişim sizi bayağı böyle bir mutlu edecek güzel bir değişim olacak. 4 ya da 5 hafta içerisinde. Burada kapınıza dayanıp <coughs> iki kişi, iki bayan kapınıza kadar geliyor ve size bir şeyler anlatacak. Siz de ona destek olacaksınız. Beraber ortak bir iş yapacaksınız iki bayanla, tanıdığınız iki kişi. 65-70 yaşlarında burada bir bayan var. Anneniz olur, anneanneniz olur, babaanneniz olur. Çok temiz kalpli çıkmış. O kadar çok dua ediyor ki ama bu kadınla da uğraşanlar var. Yani bu kadından ne istiyorsunuz yani, ben de onu anlamıyorum. Şöyle söyleyeyim, akrabalarınızdan sildiğiniz kişiler oldu mu? Yani böyle bir silmişsiniz, konuşmuyorsunuz. Ama neden? Ailelerinizi üzdüğü için konuşmuyorsunuz. Bunlar yine ailenizle konuşmaya çalışacaklar, özür dileyecekler. Hadi bakalım. 4 ya da 5 ay sonra bir nişan var. Sizin olur, çocuklarınızın, kardeşlerinizin, yeğenleriniz olur. Her an her şey olabilir arkadaşlar, bilemezsiniz ki. <coughs> Şöyle söyleyeyim, sizin mutfağınızdan biri bir şeyler yemeye çalışacak. Yani sizin mutfağınızdan bir şeyler çalmaya çalışacak bir bayan var. Orta yaşlı bir bayan, dikkat edin. Şöyle söyleyeyim, çok üzüldüğünüz bir konu var. Ağlıyorsunuz, kendinize heba ediyorsunuz, kendinizi yıpratıyorsunuz. Artık o konuyu üzülmeyeceksiniz, o konuyu ağlamayacaksınız dostlarım.
Şöyle söyleyeyim, 50 ya da 60 gün sonra, hemen hemen 2 ay sonra arkadaşlar. Kendinizle alakalı değişiklikler var. Bu güzel değişiklikler, yani kötü değişiklikler değil, güzel değişiklikler var. <coughs> Burada bir doğum günü kutlaması var. İşte olur, sosyal çevre, evin içinde olur, sevgiliniz olur. Çok güzel bir kutlama çıkmış. Aklınızdaki kişiyle tekrardan el ele tutuşuyorsunuz arkadaşlar. Yani o kişi sizin elinizi tutacak kişi. Yani aklınızdaki kişi elinizi tutuyor. Sizinle tekrardan konuşmak istiyor, barışmak istiyor, kendini düzeltecek, sorunları çözecek ve size büyük bir söz verecek. Yani bayan sözü erkek sözü derler ya. Size çok büyük bir de söz verecek arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Yatmışsınız böyle sırt üstü, böyle bir düşünüyorsunuz. Düşünme fırsatınız olacak. Ben artık bu kötüleri çıkartmam lazım. Üzülen üzülsün, küsen küssün. Artık iyileri tutmam lazım diyorsunuz. Baya böyle bir değişim olacak hayatınızda. Sözünü tutmamış biri var size karşı. Söz vermiş, söz vermiş, sözünü tutmamış. Onu hayatınızdan çıkartmışsınız ama yine de özlüyorsunuz, biliyor musunuz? Çünkü çok anılarınız var. Yani bu kim siz daha iyi biliyorsunuzdur. Galiba barışacaksınız. Yükseğe doğru çıkıyorsunuz arkadaşlar. İş ve kariyer konusunda siz yükselişe doğru çıkıyorsunuz. Hadi hayırlısı bakalım dostlarım. Geçmişle alakalı sakladığınız birçok şeyler var. Bunları artık saklamayacaksınız arkadaşlar. Geçmiş geçmişte kaldı. Artık böyle bir üzerine sünger çekip artık geleceğe adım atacaksınız. Yani geçmişi düşüne düşüne yerimde sayıyorum. İleriye dönük, geleceğe dönük planlar yapamıyorum bu sefer diyorsunuz. O yüzden iyi düşünün, iyi taşının, geçmişe takılıp kalmayın ki geleceğe iyi plan yapasınız dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. <laughs> Size surat yapacak bir adam var. Böyle durduk yere <coughs> size surat yapacak. <coughs> Ortada bir şey yok, bir sıkıntı yok. Ama bunun sebebini öğreneceksiniz. Altında çok farklı şeyler yatıyor. 35 yaşlarında burada bir bayan var arkadaşlar. Size gelip bir şeyler anlatacak. Düşüncelerini, fikirlerini anlatacak. Ama ona kızacaksınız. Çünkü onun ne olduğunu biliyorsunuz. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Çok beyaz bir lamba görüyorum. Tertemiz, parlıyor. <clears throat> Sizin önünüz bayağı böyle bir açık arkadaşlar. O kadar rahatsınız, o kadar rahatsınız ki önünüz bayağı böyle bir açık çıkmış. Fırsatları yakalayacaksınız. Size çok güzel fırsatlar gelecek. Maddi olur, manevi olur, güzel işler olur. Çok güzel fırsatlar gelecek. Onu iyi değerlendirin. Şöyle söyleyeyim. <clears throat> Uçuyorsunuz. Özgürlüğünüze, işinize, gücünüze uçuyorsunuz arkadaşlar. Bazı yerlerde böyle bir yarım kalmışsınız. Onları tamamlayacaksınız, uçacaksınız inşallah dostlarım.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, burada iyilik bir meleği var. Yani size çok güzel bir iyilik meleği konuyor arkadaşlar. Yani sizi mutlu edecek, böyle sevindirecek çok güzel bir iyilik meleği konuyor size. Onu söyleyeyim size. <clears throat> Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir toplantı yapacaksınız. Evde mi, işte mi, sosyal çevrede mi bilmiyorum ama bir toplantı yapacaksınız. Bu toplantı size bayağı iyi gelecek. Çok şey öğreneceğiniz toplantı olacak. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, birkaç tane bir iş kovalayacaksınız yani. Bu işler olursa daha da bir rahatlarım diyorsunuz. Birkaç tane iş kovalayacaksınız. Ummadığınız bir anda arkadaşlar size bir yerden bir para gelebilir. Yani Allah'tan ümit kesilmez. Her an her şey olabilir arkadaşlar. Yani ummadığınız bir anda size ekstra bir para gelebilir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Burada çok inatçı bir kadın var. Yani o kadar inatçı, çok inat insanı gerçekten sıkıntı yaratıyor. Çok inat da iyi bir şey değil. Çok inatçı bir kadın var burada. Ama bu sıkıntı yaşayacak, sonra inadından vazgeçecek. Burada arkadaşlar masa başı çalışan bir adam görüyorum. Siz olursunuz, ailenizden sevgiliniz, yakınınız olur. Bu kişinin şansı çok büyük bir şekilde yaver gidecek. Ama bu adamın etrafında çok böyle düşmanları var. Onlardan da kurtulacak. Burada kocaman bir gemiye biniyorsunuz. Bu gemi sizi bayağı böyle bir iyi yerlere götürecek bir gemi olacak arkadaşlar. Çok güzel bir gemiye gidiyorsunuz. Köprü var önünüzde. Siz köprünün ortasında kalmışsınız. Ama yeneceksiniz bu köprüyü. Karşı tarafa geçeceksiniz. Yani ne yapıp ne edip çalışıp çabalayıp karşı tarafa geçeceksiniz dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 3 kişi oturmuş birini izliyorsunuz. Yani bu kişi ne yapıyor, ne ediyor, kimle konuşuyor. Yani kötü anlamda da değil aslında ama ona yardım amaçlı. Onu uyarmışsınız, dinlememiş. Sizi takip ediyorsunuz ki onu ciddi ciddi uyaracaksınız. Ailenizle beraber çok güzel fırsatlar yakalayacaksınız inşallah arkadaşlar. Önünüzde fırsatlar var. Burada kocaman bir deve çıkmış. Siz devenin üstünde binmişsiniz. Ya nasip deyip yolunuza devam ediyorsunuz. Burada yüklü bir deve var arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. İçinizdeki yara düştü arkadaşlar. Sıkıntı, dert, keder, kem göz ne varsa içinizdeki yara tamamen düştü. Ağır bir şekilde düştü. Şöyle söyleyeyim, bir bayan bir erkek sizi arkadaşlar çok kıskanıyor. Bunlar karı kocalar, gençler ama çok kıskanıyorlar. Bakın dileğiniz başlıyor, az kalmış. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, çok güzel bir yağmur yağacak üzerinize. Yani sizi mutlu edecek, böyle sevindirecek çok güzel bir yağmur yağıyor burada arkadaşlar. Yağmuru ben de çok severim. Biri sizden bir şey saklıyor. Şu an hayatınızdaki kişi sizden bir şey saklıyor ve bunu siz öğreneceksiniz. Ne yapıp ne edip öğreneceksiniz. Kötü bir şey değil ama. Arabaya binmiş iki kişi uzun bir yolculuk yapacaksınız. 2 ay sonra arkadaşlar. Hadi hayırlısı bakalım. Birine çok şans vermişsiniz. İşte mi, aşkta mı, parada mı bilmiyorum ama artık bu şansı kabul etmiyor. Yani kapınıza dayanacak, af dileyecek, özür dileyecek. Ama yine de ona şansı vermeyeceksiniz. Bence de vermeyin. O yeterince şansını kaybetmiş yani. Bazı şeyleri bırakıp yeniden başlama kararı alacaksınız. Yani bazı şeyleri böyle sıfırdan başlayabilirsiniz arkadaşlar. Birçok şeyden vazgeçip sıfırdan başlayabilirsiniz dostlarım. Güneş açıyor size arkadaşlar. Çok az kalmış. Yani güneşin açmasına çok az kalmış. Burada bir arkadaşınızda büyü olduğunu düşünüyorsunuz. Yakalayacaksınız. Evin içinde biri saklamış bir büyü göreceksiniz arkadaşlar. Burada uzun bir direk var arkadaşlar. Sağlamlaştırıyorsunuz. İşinizi gücünüzü çok güçlü bir şekilde sağlamlaştırıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, birine ufaktan ufaktan böyle bir para yardımı yapıyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel çıkmış ama buna çok yardım ediyorsunuz bu kişiye. O da size hep dua ediyor arkadaşlar. Bilemezsiniz. Herkes keşke birbirine yardım edebilse. Burada arkadaşlar kafanızın üstünde sıkıntı yaratan size birkaç kişi var. İşte mi, aşkta mı, sosyal çevre, parada mı? Bunlar sıkıntı yaratıyorlar. <laughs> Bunlardan uzaklaşmanız lazım. Dediğim gibi kimse sıkıntı yaratıyorsa, stres yaratıyorsa bunlardan uzaklaşmanız lazım. Geri planda durun. Yani birisi çok üzüyorsa, yıpratıyorsa arkadaşlar onunla konuşmamaya bakın. Yani zaten insanın bir sürü sıkıntısı, derdi var. Bir de onunla uğraşıyorsunuz. İlişkisi olanlara sesleniyorum arkadaşlar. Artık böyle şöyle söyleyeyim. Uzatmak istemiyorsunuz bu konuyu. Böyle bir ciddiye bağlamak istiyorsunuz. Umarım da inşallah öyle olur arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. İş yerinde böyle bir size takdir göreceksiniz. Alkışlanacaksınız. Büyük bir sorumluluk mu verecekler? Onu yerine getireceksiniz. Yani iş yerinde güzel şeyler var. Burada 3 tane dizilmiş bir şekilde fare görüyorum. 3 tane gizli düşmanınız var. Sosyal çevre, <coughs> iş yerinde, arkadaş çevrenizde olabilir. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. 3 tane fare çıkmış burada dostlarım.
Arkadaşlar siz aşkı, ciddi aşkı yakalıyorsunuz. İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Ciddi aşkı çok güzel bir şekilde yakalıyorsunuz. 15 ya da 30 gün sonra arkadaşlar banka ile ilgili bir koşturmacanız olacak. İnşallah hayırlı bir koşturmaca olur. Şöyle söyleyeyim, baba tarafından bir miras haberi gelecek birkaç ay içerisinde, böyle bir koşturmacalar olacak. Kardeşlerinizle beraber, ailenizle beraber ellerinizi birleştirip arkadaşlar ileriye doğru gideceksiniz. Çok güzel çıkmış. Yani ailenizin, kardeşlerinizin birbirine destek olması çok güzel bir şey. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ruhen o kadar çok kalbiniz iyi ki, o kadar çok zengin ki kötü düşünmüyorsunuz en azından. Kalp zenginliği çok var sizde. İnşallah bunların da mükafatını alacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, birine çok sabrediyorsunuz. Yani insanın sabır taşı taşlar o derece. Sabır taşınız iyi patlamıyor. Üzerinize geliyor, yine bir şey demiyorsunuz ama artık bir yere kadar. Bir yere kadar bir yerde patlıyorsunuz. Burada bir arkadaşlar büyük bir bahçe masası gördüm ben. Yani çok güzel bir bahçe masası var. Orada toplanıp işte mi, arkadaşlarınızla mı, evin içinde mi güzel bir planlar yapacaksınız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, düşmüş birini kaldırıyorsunuz. Bu kişi o kadar size destek olacak ki zaman geçince düşmüş birini kaldıracaksınız dostlarım. Çok güzel bir iş bulacaksınız arkadaşlar. Yani güzel bir proje yakalıyorsunuz. Oradan devam ediyorsunuz. Çok güzel bir iş yakalayacaksınız. <clears throat> Sallantıda olan bazı işleriniz var. Bunları tamamlıyorsunuz. Öyle güzel bir mucizeler, müjdeler görüyorum ki arkadaşlar. Sallantıda olan işlerinizi tamamlayacaksınız. İki taraf da birbirini çok özlemiş. Barış var, yok değil. Barışıyorsunuz. O kişi sizsiz duramıyor. Çok pişman. Ayağınızı öyle sağlam, öyle sağlam güçlü basacaksınız ki çok az kalmış dostlarım. Evet arkadaşlar, her bir beğeni yapan güzel izleyicim emeklerim karşılığını vermiş olur. Yoksa emeklerim karşılığını alamıyorum arkadaşlar. O yüzden her izleyen bakın 10.000 kişi mi izledi? 10.000 beğeni istiyorum sizden, ricam tabii ki bu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlarım.